Yazın bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi de sıcak havalarda köpeğimi dolaştırırken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle köpeklerimizin bir terleme şekli, bir ter bezleri olmadığını biliyoruz ve vücutlarındaki nem dengesini nefes alışverişiyle sağlıyorlar. Dolayısıyla da çok sıcak havalarda köpeğimizi dolaştırırken onun ciddi bir nefes alışverişlerinde buhar verdiğini ve ciddi bir su kaybına uğradığını bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da bu yürüyüşlerin zaten çok uzaması doğru değil ama olur da uzarsa mutlaka köpeğimize arada su takviyesi yapmamız gerektiğini unutmayalım. Onun dışında da köpeğimizin anatomik yapısı da tabii çok önemli. Anatomik yapısına göre değişiyor bu konu. Çok basık burunlu ırklar var. İşte mastifler, paglar, shih tzu'lar gibi burun yapısı, surat yapısı basık olan ve gerçekten bırakın sıcak havayı normal zamanda bile nefes almakta zorlanan İngiliz buldoglar aynı şekilde. Bu ırkları çok uzun süreler mümkün olduğu kadar çıkartmayalım. Hatta mümkünse eğer sabah serinlikte ve akşam serinlikte çıkartmaya çalışalım. Çünkü bu ırkların gerçekte normalde bile bir nefes alma sıkıntıları varken hava sıcakken onları dolaştırmak uzun mesafe özellikle çok sağlıklı değil. Böyle bir durumda da kalırsak sürekli su takviyesi yapalım ve eğer baktık ki gerçekten böyle nefes alışverişleri çok fazlalaştı ve böyle 40-40-40 diye boğazdan gelen bir ses duyuyoruz, böyle bir sesle karşılaşıyoruz. O zaman dolaşmayı hemen yarıda keselim ve eve gidelim, serin bir yerde köpeğimizin rahatlamasını sağlayalım. Çünkü bazı ırklarda yumuşak damak sarkması dediğimiz ve nefes almasını daha da zorlaştıran operasyonla çözümü olan bir sorun olabiliyor. Böyle bir sorun olduğundan şüphelenirsek de zaten bunu veterinerimize mutlaka danışalım ve yapmamız gereken bir operasyon varsa bunu yaptırıp köpeğimizi rahatlatalım. Onun dışında gene dikkat etmemiz gereken konulardan bir başkası ki bu birçok hayvanseverin yaptığı bir hata. Bizler ayakkabı giydiğimiz için çok sıcaklarda asfaltın ne kadar ısındığının bazen farkında olmayabiliyoruz. Ama köpeklerimiz ayakkabı giymiyorlar ve direkt derileri asfaltla temas ediyor. Bu sıcaklarda baya baya ısısı artan asfaltlar Patilerinin altını yanmasına sebep olabiliyor ve yürürken topallamaya başlıyor. O yüzden biz mümkünse çok sıcak havalarda patili dostlarımızı asfaltta değil de çimde, toprakta dolaştırmaya çalışalım. Çünkü çim ve toprak alanlar bir asfalt kadar kesinlikle ısınmıyorlar. Eğer yanlışlıkla böyle bir şey yaptıysak bunu zaten köpeğimizin yürüme şeklinden de anlayabiliriz. Hemen köpeğimizi kucağımıza alalım veya en kısa zamanda evimize gidelim ve patilerinin altlarını kontrol ederek oraya yanık veya yara merhemleriyle tedavi etmeye çalışalım. Yazın yapılan en büyük hatalardan biri de budur. Asfalt ortamda, asfalt zeminde köpeklerimizi dolaştırmaktan mümkün olduğu kadar imtina edelim. Veya bunu yapmak zorundaysak da gene sabah veya akşam serinlikte yapmaya çalışalım. Öte yandan da sıcağa karşı aşırı aşırı, çok aşırı hassasiyeti olan ırklar var. Bunların mesela başında Newfoundland ırkı geliyor. Bu ırk gerçekten sıcağa hiç dayanamıyor. Mümkün olduğu kadar gün içerisinde havanın çok sıcak olduğu zamanlarda bunları kesinlikle dışarı çıkartmayalım. Hatta bazen bize göre, yani normal güne göre serin dediğimiz 25-26 dereceler bile onlara sıcak gelebiliyor. Böyle zamanlarda onları evde klimalı ortamlarda bakmamız, tutmamız gerekebiliyor. Bunlar aynı şekilde kızak köpekleri de sıcağı biliyorsunuz son derece hassaslar. Samoyedler, Husky'ler, Alaska Malamutlar, Saint Bernard'lar, bunlar hep sıcağa karşı hassasiyeti çok fazla olan ırklar. Bunları dediğim gibi bırakın dışarıda dolaştırmayı sıcağın altında, bazen normal gün içerisinde evde klimalı ortamlarda bile tutmamız gerekebilir. Klimalı ortamda da köpek baktığımızda gene ufak bir detay var atlanmaması gereken. Bunlar hep zaman zaman bizlerin de başına geliyor. Klimalı ortamda köpek tuttuğumuzda özellikle köpekler uzun tüylüyse su içtiklerinde veya ağızlar salya yaptığında köpeğin göğsü ıslanabiliyor. Bu sefer de klimalı ortamda klima çarpması olabiliyor. O yüzden klimalı bir odada köpeğimizi tutuyorsak onun su içerken üstüne döktüğünü veya işte salya yaparsa göğsünün ıslanıp ıslanmadığını arada kontrol etmemiz gerekiyor. Böyle bir durumda da olası bir soğuk algınlığından onları korumamız gerekiyor.